Tekrardan merhaba arkadaşlar. Dik üçgen üzerindeki trigonometri oranlarını sizinle birlikte bulacağız. Öncelikle matematikte çok kullanılan iki üçgen var. Bunlardan bir tanesi 30-60-90 üçgeni, diğeri ise 45-45-90 dik üçgenleridir. Dolayısıyla bunları önce bir çizelim. Daha sonra trigonometrik oranlarımızı bu üçgenler üzerinden bulalım. Buraya ABC üçgeni çizdim ve açılarını şöyle 30 derece, 60 derece ve 90 derece olarak belirledim. Bir diğer üçgenimiz ise 45-45-90 üçgenini buraya çiziyorum. Açılarımız tekrardan ifade edeyim. 45, 45, 90 üçgenidir. Evet, hatırladığınız üzere bu üçgenlerin kenarları arasında bazı ilişkiler bulunmaktaydı. Örneğin 30-60-90 üçgenine baktığımızda eğer hipotenüs uzunluğumuz 2 birim ise 30'un karşısındaki kenarımız 1 birim, 60 derecenin karşısındaki kenarımız ise 30 derecenin karşısındaki kenarın kök 3 katı olarak yazılmaktaydı. 45-45-90 üçgenine geçtiğimizde ise eğer bu üçgende dik kenarlar birer santimetre uzunluğundaysa ya da birer birim uzunluğundaysa 90'ın karşısı kök 2 birim uzunluğunda oluyordu. Evet, bu bilgilerden sonra trigonometrik olan oranlarımızı şöyle yazabiliriz. Biz bir önceki videoda sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant gördük. Evet, sinüs 30 değerini bizden istediğinde biz şöyle yapıyorduk. 30 derecenin karşı kenarı olan 1 bölü hipotenüs değeri olarak karşımıza çıkıyordu. Evet, bu bilgiden sonra hemen buradan kosinüs 30 değerine bakalım. 30 derecenin kosinüsü nedir? Arkadaşlar 30 derecenin kosinüsünde önce komşu kenara kök 3'e, ardından da hipotenüs 2'ye gidebiliriz. Yani bunu oranlayabiliriz. Evet. Ardından tanjant değerine bakalım. Tanjant 30 derece nedir? Tanjant 30 derece, hatırladığınız üzere tanjant 30 ya da tanjant fonksiyonu önce açının karşı kenarını ardından da komşu kenarını birbirine oranlar. Bakıyorum 30'un karşısında 1 bölü 30'un komşusunda kök 3 değeri bulunmakta. Dolayısıyla tanjant 30 değeri 1 bölü kök 3 değerine tekabül etmektedir. Hemen ardından kotanjant fonksiyonuna bakalım.
Kotanjant 30 derece nedir? 30 derecenin kotanjantı için kotanjant fonksiyonunda dik üçgenimizde önce komşu kenar ardından karşı kenar birbirine oranlanmaktaydı. Komşu kenarı kök 3, karşısı ise 1 olduğundan kot 30'a biz kök 3 değerini veririz. Evet, 30 derecenin sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant değerleri bu şekilde yer almaktadır. Şimdi isterseniz bir de 45 derecenin yani sırasıyla gitmek amacıyla söylüyorum. 30, 45, 60 derecenin değerlerine bakalım. Şuradaki ifadelerimi siliyorum. Evet. Oklarımı da sildikten sonra 45 dereceye bakabiliriz. Biz birazdan sinüs 45, kosinüs 45, tanjant 45, kotanjant 45 değerlerini bulup buralara dolduracağız. Evet. Sinüs 45 nedir arkadaşlar? Sinüs 45 ne demek? Herhangi bir 45 değerini alabilirsiniz. Sonuçta açıya göre değişmiyorlar. Bu üçgende ben alttaki açıdan başlayayım. 45 derecenin karşı kenarı 1 ve hipotenüsü kök 2 olarak yer almakta. Hemen kosinüs değerimize bakalım. 45'in kosinüsü önce komşu kenar 1, ardından hipotenüsümüz kök 2 olarak oranlanmaktadır. Evet, bunlardan sonra biz tanjant ve kotanjant değerlerini nasıl bulacağız? Hatırladığınız üzere tanjant 45 karşı bölü komşu kenardı. 45 derecenin karşı komşusu 1, komşu kenarı da 1 olduğundan dolayı 1 bölü 1'den cevap 1 olmaktadır. Peki kotanjant 45 nedir? Kotanjant 45'te önce komşu kenar ardından karşı kenarı bölüyordum. Bu iki uzunluk da birbirine eşit olduğundan dolayı kotanjant 45 değerini 1 olarak ifade edebiliriz. Evet, şimdi bu değerleri 60 derece için yapalım. Önce şu bölgemi bir sileyim. Ardından şu oklarımı da sileyim. Kafa karıştırmasın. Evet. Buradan birazdan ben sinüs 60 derece, kosinüs 60 derece, tanjant 60 derece ve kotanjant 60 derecenin değerlerini bulacağım arkadaşlar. Şimdi 60 derecenin sinüsüne bakarken 60 derecelik açıdan önce karşı kenara kök 3'e, ardından hipotenüse gidiyorum. Evet, bu şekilde sinüs 60'ı bulabiliyorum.
Kosinüs 60 değeri dendiğinde dolayısıyla 60 derecenin önce komşu kenarı olan 1'e ardından hipotenüs değeri olan 2'ye oranlıyorum. Tan 60 yani tanjant 60 dediğimiz oran ise 60 derecenin önce karşı kenarı kök 3 ardından komşu kenarı olan 1'e oranlıyorum. Yani buradan kök 3 değerini söylüyorum. Peki kotanjant 60 neydi? Kotanjant fonksiyonu önce komşu daha sonra karşı kenarı birbirine oranlar. 60 derecenin kotanjantı 1, 60 derecenin karşı kenarı kök 3 olduğundan dolayı kot 60 değerinde 1 bölü kök 3 olarak söyleyebiliriz. Evet, tüm bu adımlardan sonra bir tablo çizip bunları yerine yerleştirecek olursak. Ben şöyle tahtamı sileyim ve en baştan bütün bir tablo halinde, hatta nasıl ezberlemeniz gerektiğini de size anlatayım. Ben tablomda 4 tane fonksiyon öğrendiğimiz için 4 adet size burada bir satır yaratıyorum. Evet, birinci fonksiyonumuz sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant fonksiyonlarını buraya yazıyorum. Açılarımızı sırasıyla yazıyorum. Yani benim size biraz önce gösterdiğim sırada önce 30 derece, ardından 45 derece, ardından 60 derece. Evet arkadaşlar, eğer ezberlemekte sıkıntı yaşıyorsanız bu şekilde bir tablo çizip soruları böyle çözebilirsiniz. Hatta öğrencilerime en büyük tavsiyem, bir trigonometri sorusu çözüyorsanız önce tabloyu yazın, ardından sorulara girişin diyorum ve şöyle söylüyorum. Evet, sinüs 30, 45, 60 değerlerini kısaca şöyle yazacağım. Kök 1 bölü 2, kök 2 bölü 2, kök 3 bölü 2. Dikkat ettiyseniz her şey sıralı olarak gidiyor. Tekrar yazayım. Tekrar buraya odaklanalım. Şöyle söylüyorum. Nasıl gidiyorum? Kök 1 bölü 2, kök 2 bölü 2, kök 3 bölü 2. Sanki 1, 2, 3'ün sıralanmış hali gibi. Yalnız köklü sayılar ve unutmamam gereken tek şey paydalarının 2 olması. Şimdi bunların arasından kök 1 zaten 1 yaptığı için payına 1 yazmam yeterli olacak. Evet, şimdi sinüsün sinüs sırasını yani 30, 45, 60 ezberledikten sonra kosinüs nasıl yazılır hocam diye bir soru sorabilirsiniz. Biz ilk dersimizde, ilk videomuzda şunlardan bahsetmiştik. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine, tanjantları kotanjantlarına eşitti. Dolayısıyla ben burada çok fazla bir düşünme Yapmadan şöyle yazacağım. Sinüs sırasını yazdıktan sonra bunları tersten yazın. Yani kök 3 bölü 2, kök 2 bölü 2, kök 1 ya da 1 bölü 2. Yani üstteki sinüs sırasını tersten yazmış oluyorum. Evet, bundan sonraki adım ise tanjanttır arkadaşlar. 11. sınıf okuyan arkadaşlarımız, öğrencilerimiz bilirler. Tanjant fonksiyonu demek aynı zamanda sinüs bölü kosinüs oranına eşittir. Aynı şekilde kotanjant da kosinüs bölü sinüs oranına eşittir. Yani ben tanjantın değerlerini yazarken sinüsü kosinüse böleceğim ama pay kısımlarını böleceğim. Yani sinüsün payı 1, kosinüsün payı kök 3 ise tanjant 30 1 bölü kök 3 olacak. 45 derecelik açıya geldiğimde sinüsün pay kısmı kök 2, kosinüsün pay kısmı kök 2 ise kök 2'nin kök 2'ye oranı 1'dir diyeceğim. Sin 60'ı kos 60'a böldüğümde, yani tan 60'ı bulurken sin 60'ı kos 60'a böldüğümde, yani pay kısmı olan kök 3'ü kök 1'e böldüğümde burada tan 60'ın değerini kök 3 olarak bulacağım. Peki kotanjant nedir? Tanjantı 1 bölü kök 3 1 kök 3 olarak yazdıysam kotanjantı da ters sıralama olarak yazabilirim. Yani kök 3 1 1 bölü kök 3. Evet arkadaşlar, tablonun ezberleme mantığı bu şekildedir. Umarım faydalı.